Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization ikinin Doğu Türkistan bölümünün final bölümüne hoş geldiniz. Ee, bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve yorumlar kısmına ne oynamak istediğimi yazabilirsiniz. Ee, hepsine bakıyorum zaten, hepsine kalp atıp cevaplamaya çalışıyorum zaten, fark etmişsinizdir. Ee, şimdi bu bölüm nasıl final yapacağız? Asıl sorumuza gelelim. İran <laughs> burada ne işi var? Ben bu seriyi bu arada neden atmadım hemen söyleyeyim. Şimdi abi normal Age of Civilizations'daki haritaya bakın. Bir de bundaki haritaya bakın. Polonya <laughs> buraya gelmiş. Ondan sonra Nijerya falan üste çıkmış. Türkiye yemişler. Polonya burada, Polonya burada. Her yerde Polonya. Ben ne yapayım abi, bunu nasıl oynayayım değil mi? Bana hak vereceksinizdir. Şimdi ben buradan sağa çıkıp güzel bir şekilde final yapmaya çalışacağım. Umarım yapabiliriz. İlk önce şuradaki e, İran'dan kurtulmaya çalışalım bence. Siz de bence bana katılırsınız. Şimdi İran beni parçalıyor. Şuna bakar mısınız? Buralardan bir asker basalım. Burada benim bak sekiz bin üç yüz doksan yedi askerim var. Sen de buraya gel. Bu arada bölüm ne kadar sürer bilmiyorum ama uzun süreceği kesin. Haberiniz olsun yani on on beş dakikadan geçer. Şöyle hemen basalım askerlerimizi buralara. İran hemen yıkacağım. Yıkacağım. İran'ın askerlerine bak abi. Nerede nereye? Şuna bak. Buralardan az asker basalım. Burası da İran'ın değil mi? Tamam. Şöyle bir tur geç. Bir de baksanız, baksanız abi turu elli yılda anca geçiyor. Heh, heh, heh. Ha, aferin yiğidim ha. Şimdi hocam şunu şuraya bir parçala. Şu sen de şunu şuraya bir parçala. Sanırsın ciğer parçalıyoruz ama yapacağız bunu. Şimdi hocam. Heh, tamam. Güzel bir şekilde şu hizalandırmayı yapalım düzgün bir şekilde. Çünkü savaşımız kısa sürmesini istiyorum. Bu İran'ı sevmiyorum çünkü abi. Şuna baksanıza ne yapmış. Virüs gibi yayılmış her yere. Geç sen buralara geç. on dört, on dokuz, yirmi, yirmi beş tamam. Şimdi direkt savaş ilan et. Bakalım müttefikleri falan var mı? Uğraşabileceğim müttefikleri falan varsa onları da yok ederiz. Hemen sen buraya, sen buraya. Sen buraya, sen de buraya. Hareket puanım bitti. Nefis. Güzel güzel. Çok iyi. Burası da iyi. Bence bura beni savunamaz. Ee, beni tutamaz diyecektim. Sen kimsin lan? Ha siz şeylerisiniz. Gel gel. Biz de sizi arıyorduk. Gelin.
Şimdi hocam o zaman Türkmenistan'ın hemen sınırlarına şuralara asker çekiyorum. Sen de buraya gel diyeceğim. Hareket puanım yetiyor. Tamam. Gelebilirsiniz yani. Bu ne, bu kim lan? Kaleyi alabilir mi acaba? Askabat'taki kaleyi alabilirse çok güzel olacak. Ay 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 şunlara bak. Şu tiplere bak. Tamam, ben bunları şimdi vuracağım kafalarına. Sen buraya gelmişsin. Ben ordumu parçalıyorum. Hemen T deyip kendi toprağıma askerlerimin hepsini yollayacağım. dört bin buraya. McDonald's ona da gir. Bu arada aşağıda linki mevcut olacak bu senaryonun, haberiniz olsun. Event'te olacak. Bu da event'te olacak. Her şeye event ekliyoruz zaten. Ya kardeşim. Ver lan şu toprakları. Senin resmin falan var mı? Yok. Vesikalı bir fotoğraf olsaydı iyi olurdu. Bakardık kızardık. Şimdi hemen e, İran'ı topraklarımızdan çıkartmamız lazım. Zaten Çin kendi halinde can çekişiyor. Oğlum, yavrum versene şu toprakları. Sen buraya git. Sen buraya. Sen de buraya. İtalya'ya bak ya, dibime gelmiş. İtalya sen <laughs> ne işin var burada İtalya? Oğlum Çin'e bak lan, kocaman. Ama alırız. Bizim elimizden her şey gelir biliyorsunuz abi. O kadar serimizde Kuruluş Osman senaryomuzu izlemeyenler varsa izleyebilirler. Tek topraktan koskocaman dünyayı ele geçirdik. O da çok güzel bir seriydi bu arada. Hocam sen buraya, sen buraya. Tamam, güzel. Hah, şimdi nereye kaçacağım? Oğlum oralara gitme, oralara gitme, oralara gitme. Dur. Girin lan buraya. Uf, oralara gitmesen iyi olurdu ya. İran'a toprak verdin. Ha, şimdi. Şimdi sen Asi toprağındasın. Yani benim topraklarımdasın. Bence sen oralara gidemezsin. Hareket puanın kesmez seni. Askerlerimi hemen toplayayım ben. Afganistan'a bak. Ne yapmışlar Afganistan'a. Tek toprakta bırakmışlar. Yazık garibim.
Burayı, aha, bunları yapamıyoruz, tamam. Şimdi hemen gir bakayım oraya. Bu arada bunu bayağıdır atmıyordum. Bir sebebini zaten açıkladım. Soranlar olursa aynı şekilde bir daha aynı cevap vereceğim. Hocam bunlar buradan çıkacak ya. Bak şimdi izle. Aha. İran ne yaptın? Ben şimdi sana tek atacağım. Heh, tamamdır. Tekimizi attık. Sonra şöyle bakayım be. Ee, R yap. T yap. Bunu buraya çek. Bunu da buraya çek. Orduları bir çek bakalım buralara. Şu an Doğu Türkistan olarak hedeflerimize vardık diyebiliriz bence. Ama daha savaşlara devam edeceğiz. Bu savaşların bitmediği anlamına gelmez. Şimdi barış müzakereleri. İran ver. Türkmenistan ver. Ve Tasma. Artık her neysen, Tasma mısın nesin? Taliban, Taliban pardon. Hop, topraklar benimdir. Güzel. Şimdi kırk üç bin param var. Nüfus artışına vereceğim bunu. dört bin yedi yüz on beşi buraya çekeceğim. Bunları da buradan Myanmar, Maymana, Maymana'ya falan da hemen asimilasyon yapacağım. Bu nasıl bir isim abi? Şöyle aslında şöyle bir şey yapabilirim. Şunu sil. Şunu da sil. Günlük gelir on bine çıktı bu sayede. Bir şöyle bir başlat turu. otuz bin para yapalım. Ondan sonra asimilasyona o şekilde yatırım, yatırım yapabiliriz. Hadi olsun kırk bin olsun. İsyanlar bence çıkmaz. kırk bin olsun. elli bin olsun. <laughs> Tamam, elli bin oldu. Hatta altmış bin oldu yanlışlıkla. Güzel. altmış bin parayla bakalım ne kadar para gidiyor. sekiz bin, yedi bin. Oğlum çok gitti lan. Soydunuz beni iyice. Çin ne durumda? Ha, otuz dokuz, yüz yirmi sekiz bin. Benim ekonomi kaç? iki yüz yetmiş altı bin. Ben buna tek atarım. Gideyim de top As insanların yağmalıyım ben de. Dur. yirmi iki bin. otuz bin olsun. Hemen Askabat'ı falan da yap-, yapıyorum asimilasyonlarını. Bitti lan herhalde asimilasyon. Bitti bitti tamam. Kaç kalmış? iki tane.
Tamamdır. Şurayı da yap. Şimdi Çin'e çekiyorum askerlerimi. Sevgili Çincik. Gel bakalım. İsme bak, Çincik. Gelin lan buraya. Son toprak. O da yaptık galiba. Şu kalmış. Narin. Gel. Tur basıyorum hemen. Çin'e gideceğiz malum. Ee, malumatlı gidelim. Donanmalı gidelim, öyle güçlü gidelim ki bizi yıkamasın, böyle tek atamasın. Çin'e aldıktan sonra da artık başka devletlere bakarız. Hedefimizi başka devletlere çeviririz. Bu arada siz de aşağıdan bir dakikanızı ayırarak bir like atmayı ya da yorum atmayı unutmayınız. Ee, hadi kırk sekiz bin. Ben de bir de ilişki geliştiriyor. Sen kimsin lan? Oğlum bu ne? Lan Filipinler ne alaka? İşte ben <laughs> bunlardan korkuyordum. Filipinler ne? Niye geldi buraya? Ben Çin'e saldıracaktım. Ha. Dur bakayım bir izleyeyim. Bu Çin bence yenilmez. Yenilir. Dur dur. Çin sen yenilmemen lazımdı ya. Oğlum bu Çin nasıl yenildi? Pakistan. Pakistan. Ee, Bangladeş. Pakistan'a bak kocaman. Ben başka nereye girebilirim? Birleşik Krallık gelmiş buraya abi, şaka gibi. Birleşik Krallığın burada ne işi var? Ha, biriniz bana açıklayabilir mi bunu? Senin ne işin var sorusunu cevaplayabilir mi? Dur lan, hazır şey yapmışken savaş ilan et. O ne lan? Oğlum orada o kadar devlet varken sizin bana... <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İyi ki bir Çin'e savaş ilan ettim. Bak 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 ne oluyor lan? Oğlum siz kimsiniz lan? Kardeşim bak, ben Doğu Türkistan'ın Cumhurbaşkanıyım ha. Artık her neysem alırım kellenize, gelin buraya gel. Adam askerlerini burada bekletiyormuş. Ee, sen buraya git. Sen buraya git. Sen de şurada bekle, şurada, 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 şurada. Ha. Ne oldu? Ha, Allah için ne oldu? İyi, Çin yok etmeyi başardık. Gerçi bize pek fazla toprak kalmadı ama biz de vasallarıyla kavga ettik abi. Bize yeter bence o.
Hemen şu şekilde orduları siliyorum. yirmi bin yüz üç. Ve Çin'le barışımızı yapıyoruz. Çin, ver toprakları. Sen ver topraklarını. Sen vermişsin zaten. İç Moğolistan. Sen de ver. Azat Kasmir. Kaşmir. Hadi bakalım. Ver bakayım şunları. Sen de şunu ver. Asya, Avrupa, dünya iç iç birbirine karıştı ya. Şuna bak. Ben bu, ya şimdi harbi bana hak vermeniz lazım. Ben buradan nasıl sağ çıkayım değil mi? Ama ona rağmen topraklarım bir şey içinde top tutan tek devlet benim herhalde. Aynen abi. Myanmar alabilir miyim lan? Bir Myanmar'a bakalım. Sanki marketten alışveriş yapıyorum. Myanmar dört yüz on yedi alamaz. Ama bir deneyelim bence. Bir dur. Şöyle bir şey yapalım. Filipinler bu sop topraklardan gidecek mi? Yok, bunlar gitmeye niyeti yok. Almanya gelmiş buraya abi. Pakistan. Irak ekonomi kaç? dört yüz altı bin. Oha. İtalya ekonomi kaç? dört yüz dokuz bin. Polonya sen? Oğlum burada bir tek mazlum olan ben miyim? altı bin üç yüz doksan beş. Romanya. Şöyle bir şey yapalım. Ben bunu istiyorum ama Romanya u-, uzakta olduğu için, hatta olmadığı için şöyle bir şey yapacağım. yirmi bin orduyu direkt olarak şuraya bir çekeceğim. Sonra ticaret talep etten Romanya'nın bu şeyine savaş ilan ettireceğim buna. Ben de hemen yok edeceğim buradan. Ne yapayım abi? Romanya yok ki. Olsa saldıracağım. Güzel. Buradan bas şuna. Buradan da şuna bas. Romanya. Bak abi Romanya. Kardeşim Romanya seni söylemez miyim? Gel bakayım. Şimdi sen Romanya neredesin? Polonya. Romanya. Teklifi gönder. Gerçi Romanya biz tek de atarmışız da. Aha Romanya var burada bir tane. Heh, tamam kabul etti. Suriye mi lan bu? Irak. Kafam ağrıdı, bu ne ya?
Bunları buraya yolla. Sen ne, ne demek Romanya savaş ilan edersin lan? O benim kankam oğlum. Sen kime savaş ilan ediyorsun? Gel. Sincan Uygur Özerk Bölgesi. Aynı zamanda Sincan Uygur Özerk Bölgesi de olabiliyoruz arkadaşlar. Sen gir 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 gir. Bu kim? Aha, Rusya. Kaç eyalet var? Bu ne oğlum? Böyle Rusya mı olur? Gel lan buraya. Savaş. Aha, bu ne oğlum? Ee, nerede senin şeyler? Talepleri gönder. Al şunları da. Beijing'i de al. Tamam ya. Arkadaşlar bir sonraki bölüm serilerimize görüşmek üzere diyelim. Ee, resmi olarak Doğu Türkistan aslında tamamlamış oluyoruz şu an, e, sizin açınızdan bakarsanız. Doğu Türkistan bölümü burada bence son bulmalı. Bence daha fazla uzatmayalım. Bence siz de hak vereceksiniz. Çok fazla bence kullandım ama. Şöyle bir istatistiklerimize hemen bakalım. iki yüz seksen iki bin ekonomimiz var. altı milyon yedi yüz on bin altı yüz kırk dokuzda e, nüfusumuz var. Hami başkent. Gazni de en büyük şehirmiş. Bir sonraki serilerimize görüşmek üzere diyelim. Henüz kanala abone değilseniz abone olabilir ya da yorum atabilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.